Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimiz okuduğumuz bu hadis-i şerif derslerimizi hayırlara vesile eylesin. Okuyup anlayıp hayatımızda yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi e, bugünkü Edebül Müfret hadis derslerimize başlamadan önce şununla başlayalım. Alimlerimiz şu konu üzerinde biraz ihtilaf etmişler ve bunun ne olabileceğinin üzerinde kafa yormuşlar. Nedir bu soru? İnsan ölümüne bir saat kaldığını bilse hangi ibadeti yapması daha faziletlidir? Şimdi şunu diyebiliriz ki insan öleceğini nereden bilsin? Tabii öleceğini bazı peygamberler diyelim, hani söylenir onlara bir ilham. Bazı Allah dostları, yani Allah'ın bazı kulları var ki son anda böyle bazı haller olabilir. Yani mesela ben burada gördüm en azından bir beklenti içerisindeydi son anlarında, ne zaman ne zaman diyordu, yani ne zaman Azrail Aleyhisselam'ın geleceğiyle ilgili. O da mesela demek ki son ana doğru insan artık neyin ne olduğunu yavaş yavaş fark ediyor. Bazıları da var ki çok net olarak e, tamam artık da bugün veyahut da e, bu saatler içerisinde e, yavaş yavaş ahirete göç edeceğiz gibisinden bilenler de var. Böyle bir durum olursa hangi ibadet yapmak faziletli konusunda İmam-ı Azam Efendimiz de olsun, yine onun e, akranları, belki o, o kalibredeki insanlar şu kanıya varıyorlar. Tabi herkes bir yorum yapıyor. Diyor ki, birisi diyor ki namaz kılardım. E, na, namaz kılınsa daha iyi olurdu. E, namaz kılsa o adam diyelim son bir saati kaldı. E, bir hadi minimum e, bir dakika bir rekat sürse altmış rekat kılabilir. Kur'an-ı Kerim okusa işte en fazla ne kadar okuyabilir? Hadi bir dakikadan hesaplasak üç cüz Kur'an-ı Kerim okuduğunu düşünelim. E, sadaka verilse e, tabi sadakanın da kendine göre bir e, sevabı var. Ama en faziletlisi, çünkü daha yok. İcabında belki amel defteri kapanacak. En faziletlisi ne olurun bu soruların sonucunda şuraya var.
En faziletli bir saatimiz kaldı. Ne yapılması gerekir? Hemen gidilir, bir hocanın dizinin dibine oturulur ve ilim talebesi olarak ölmek ister insan. İlim talebesi olarak ölürse, eğer ölüm sana ilim talebesiyken gelirse, cennette diyor ki, cennette peygamberlerin bir altındaki makamda olacak diyor o kişi. Yani peygamberlerin makamına kimse çıkamayacak. Çünkü tamam bütün her şey var ama bir de peygamberlik makamı var. Bizde peygamberlik mührü olmadığı için, son peygamber bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğu için o makama kimsenin çıkma şansı yok. Ama onun bir altındaki makam ölüm sana geldiğinde öğrenci gibi olma makamı. Hani bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ya, ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya da bu ikisini seven ol. Bir sonraki olma helak olursun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şimdi muhterem Müslümanlar, bizim burada e, yapmamız gereken şu: bu hayatta ya öğrenen olacağız, ya öğreten olacağız, ya da bu iki zümreyi seven olacağız, destekleyen olacağız. E, bir sonraki zümreye kalırsak Allah muhafaza helak oluruz. E, sizler buraya geldiniz, biz de buraya geldik hep birlikte. E, hepimizin e, bu akşamki amacı ne? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ne demiş? Ne yapmamız gerekiyor? Bu hayattaki pusulamız bizim ahiret hayatına giderken bu hayattaki en büyük pusulamız ve yol göstericimiz Kur'an ve Resulullah'ın sünneti. İşte siz de buraya sünneti öğrenmeye geldiniz. Biz de inşallah biz de inşallah burada ölüm gelirse o çerçeveye giriyoruz.
O çerçeveye girdik.
E, Yüce Rabbimiz sonuna kadar buralarda olabilmeyi nasip eylesin. Yine Efendimiz başka bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ee, birisine hani diyor ki sahabelerden nereden geliyorsun dediklerinde eğer ilim meclisinden geliyorum diyorsa ben cennetten geliyorum, cennet bahçesinden geliyorum dese o adam diyor yalancı olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şimdi bu ilim e, yerindeyiz. Bir çıkışta birisi bize dese ki nereden geliyorsun, ben cennetten geliyorum dese yalan söylemiş olmaz diyor hükmen yani.
Şimdi yalan söylememiş olalım da o söylediğimiz kişinin yapacağı tavrı söylüyor böyle böyle. <laughs> Maalesef bu durumdayım.
Tabii. Şimdi e, e, o da çünkü yani bilmiyor ya, bilme hani e, kınayanın kınamasından korkmadan, işte imanın asıl şeyi budur. Millet bizi kınayacak diye o kınamadan korkmadan burada bir yaşantı sürebiliyorsak işte asıl Müslümana yakışan ve olması gereken budur. Mesela bugün bizim düğünlerimize de baktığımız zaman e, çok insanlarla karşılaşıyoruz. Ya, ya bu düğünü gel oyununu yapma. E, hocam e, bizim gelmezler diyor. Akrabaların yarısı gelmez diyor adam bak. Gördün mü? Ne diyor burada? Kınayanın kınamasından korkuyor bak. Kınayıcı var çünkü ortada. Akrabaların yarısı gelmez diyor hocam. Eğer ben davul çalmayayım diyor kapıda, E, dünür diyor şey yapmaz diyor. Bak adam dünürden öyle bir ödü kopmuş ki zaten işin başında. E, dünür diyor ki bana kesim kesti. Bunları hep duydum ben çünkü. Dünür bana kesim kesti. Kesinlikle evden davulla çıkacak diyor kız. E tabi işte yani Yüce Rabbimiz şuur ihsan eylesin muhterem Müslümanlar.
Allah'dır diye yok değil mi hocam?
Bedel, bedel, Müslüman demek bedel ödeyen adam demek. Bedel, hiç bedel ödemeden, hiç bedel ödemeden, din namına hiç bedel ödemeden yaşımız altmış yetmiş olmuşsa Allah muhafaza en azından kalanı toparlamak lazım, kalanı kurtarmak lazım. Kınayacaklar. Allah Resulüne ya boykot yapmadılar mı? Boykot yılında. Allah Resulü'nün üstüne işkembe, deve işkembesi dökmediler mi? Hep kendi akrabaları, amcası. Yani amcası ne yaptı Ebu Leheb? Efendimiz topladı milleti, tam peygamber olduğunu söyleyecek, İslam'ı tebliğ edecek. Hatta döndü dedi ki, şu tepenin ardında bir ordu geldiğini söylesem bana ne dersiniz? E biz sana inanırız. Senin hiç yalan söylediğini kimse duymamış. Sen Muhammedül Emin'sin. O zaman ben Allah'ın peygamberiyim. Allah beni peygamberi olarak yolladı. Ben de size bunu tebliğ ediyorum dediği an bütün sülaleyi toplamış. Bak aile değil sülale. Amcası oradan ilkten çıktı. Bak akrabayı görüyor musun? Amcası oradan çıktı dedi ki sen bizi dedi bunun için mi topladın dedi. Biz de zannettik ki bir şey var dedi. Bu lafıyla bütün kalabalığı dağıttı vesselam. Efendimiz durdu mu? Durmadı. İkinci bir defa yemek organizasyonu yaptı. Ben bunu burada hep anlattım bu Efendimizin hayatında. Yemek organizasyonu. Hazreti Ali Efendimizle birlikte bütün akrabalar haber verdi. Yine yemekler yendi. Efendimiz ayağa kalktı. Konuşma yapacak. Ali Efendimiz de tabii orada oturuyor. Daha küçük. on yaşında bir çocuk. Efendimiz yine tam hamlesini yaptı. Kendinin peygamber olduğunu söyleyecek. Akrabalarını davet ediyor. Benle misiniz derken Ali Efendimiz on yaşında orada diyor ki ben senleyim. Ey Allah'ın Resulü ben senleyim. Daha kimsenin sesi çıkmadı oradan. Yine oradan amcası atladı. Dedi ki işte sen, senin dinin ve bir de bu küçük çocuk dedi. Siz dedi bu berabersiniz dedi. Bütün ailenin o sülalenin yemeğini yine dağıttı. Yetti mi? Yetmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme daha yanındakiler, akrabaları, komşuları, aşireti, kabilesi, bulunduğu memleketi yapmadığını bırakmadı. Efendimiz İslam'ı Mekke'de anlatacaktı. Mekke'nin dışına artık dedi ya, kabilelere mektuplar, elçiler yolluyor. İslam'ı kabul edin, tebliğ ediyor. İslam'ı kabul etmiyorlar. E bari İslam'ı kabul etmiyorsanız da bana bir yer gösterin diyor ya. Bana sizin bölgenizde bir yer gösterin. Onu da kabul etmediler. Ama Medine'den altı tane genç geldi. Efendimiz'e biat etti. Bir sonraki sene daha kalabalık geldiler.
Ondan sonra Medine'ye hicret edildi. Medine'de artık e, inananlarla birlikte bir yapı, bir devlet, bir düzen kuruldu. Bitti mi bitmedi. Bu sefer de Medine döneminde kendilerinden gözüken münafıklarla mücadele başladı. Bak Mekke dönemi farklıydı. Kafirler ve inananlar, inanmayanlar. Herkes e, rengini belli ediyor. Apaçık. Ebu Cehiller falan var. Medine dönemi öyle değil. Allah Resulü'nün arkasında beş vakit camiye, cemaate gelen otuz tane münafık var. Tipi Müslüman, camiden bir çıkıyor, Efendimizin arkasından gülüyorlar. Bak şöyle dedi, böyle dedi. Yahudi ile işbirliği yapıyorlar, münafıklar. Medine dönemi tamamen münafıklarla bir mücadele dönemi. Bak Allah Resulü'nün altmış iki yıl küsuratı var. Tabi düz altmış üç diyelim. altmış üç yıllık hayatı boyunca Allah Resulü rahat görmedi bu dünyada. Ben altmış üçe geldiysem hiç benim İslam namına burnum kanamamışsa, millet benimle küsmemişse, millet bana laf atmamışsa, tepki koymamışsa, ben rahat hiçbir şeye, kimsenin suyuna sapına dokunmadan gelmişsem, sen demek ki, çok açık söylüyorum, sen demek ki İslami bir duruşla yaşamadın bu hayatta. Müslümanım diyebilirsin, tamam. İslami bir duruşla yaşarsan senin düşmanın olacak. Düşmanın yoksa, bak düşmanın yoksa, bir adamı bütün herkes seviyorsa o adam münafıktır. Vallahi Resulü'nün hayatında biz bunu gördük. Hazreti Ömer'in hayatında bunu gördük. Hazreti Ebubekir hayatında bunu gördük. Hazreti Ömer'den daha iyi olabilir miyiz? Ne kadar düşmanı vardı? Hazreti Ebubekir'den daha iyi olabilir miyiz? Ne kadar düşmanı vardı? Hazreti Ömer nasıl vefat etti? Hazreti Osman'ı kim şehit etti? Hazreti Ali ilmin kapısı. Hazreti Ali'den daha çok ibadetimiz var mı? Daha çok cihatımız var mı? on yaşında direkt İslam'a girdi o günden beri. Ondan daha çok ilmimiz var mı? Bak geldi şehit ettiler. Düşmanımız olacak. Öyle bir onurlu yaşayacağız ki bizim düşmanımız olmak zorunda. Yani bizim yaşantımıza karşımızda adam yoksa demek ki sen bir, bir hattı müdafaa etmiyorsun. Bak bir hattı müdafaa ettiğin zaman karşında birisi olması lazım. Herkes seni seviyorsa toplumda sende bir duruş, duruş bozukluğu var. Demek ki bulunduğun kabın hemen şeklini alabiliyorsun. Taviz vermeyeceksin. Bak Bolu'da kaymakam, en ufak şeyden bahsediyorum. Bir kaymakam. dokuz yüz küsür tane ilçe var bizim ülkemizde. Bir kaymakam resmi tören günü kadınlarla hani böyle sıradan herkes protokolü giriyor ya, bu tokalaşa tokalaşa geliyor. Bayanlar var diyor. Bayanlara gel diyen şöyle yaptı.
Devam etti bayanı. Erkeklere geldi, elini tuttu. Bayana geldi, böyle yaptı. Erkeğe geldi, elini tuttu. Devam etti, gitti. Adamı topun karşısına oturtturdular, tamam mı, kaymakamı? Bir hafta boyunca gündemde kaymakam el tutmadı. dokuz yüz kaymakam var. Biri düşman sahibi oldu. Biri düşman sahibi oldu. Yarın rejim değiştiği gün ilk o kaymakamın ensesine çökecekler. Gördün mü? Düşman sahibi olacaksın. Ama ne namına? Bak, kötülük namına değil, İslam namına. İslam'ı yaşarken, İslam'ı müdafaa ederken, İslami düşüncelerinle hiç problem yok. Evelallah Bilal-i Habeşi gibi, Habbab bin Eret gibi, bütün sahabe efendilerimiz gibi Yüce Rabbimiz bizlere duruş nasip eylesin. Kolay bir şey değil. Ben anlatıyorum ama ben de bu işi bakalım yapabiliyorum. Öyle anlatması en kolay tarafı bu işin. E gel bir de bu işin yaşama tarafına bak. Yani akrabalarımızdan çalgılı düğün gitmiyoruz. Akraba ne yapıyor abi?
Mehmet Hoca'yı fazla sevmiyorum.
Akraba ne yapıyor? Bu sefer e, suratını asıyor. G- gidemiyorsun.
Hocam çalgı günah mı? Davul, zurna günah değil mi?
Evet, davul ve zurna e, şöyle bir durum. İçinde nefsani şeyler uyandıran, şehvet uyandıran, Allah'a isyan e, uyandıran şarkılar, bayan sesi, özellikle bayan sesi, e, bunların hepsi günah.
Yok, şarkı değil, sadece davul çalıyor.
Davul çalma konusuna geldiğimiz zaman Efendimizin def çalmaz, çalmaya izin verdiğiyle ilgili e, rivayetler var. Ama davulla ilgili İslam alimlerimizin hiçbirinin hükmü de yok. Yani hükmü var, bu manada izni yok. Fetvaları bunların var. Davul ve zurna meseleleri e, bunları evet.
Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler.
Arabistan'da o dönemde var mı davul?
Def var.
Zurna?
Davul yok, def var.
Hayır hayır. Arabistan'da o dönem şey yok zaten yani. Davul ve zurna yok.
Davul tabi, davul zurna meselesi yok. Def var, bir de ney var. Kamış kamış üfleme, kamışı üfleme var. E, def meselesi var. E, Yüce Rabbimiz elimizde, ya bu sadece örnek tarafı. Bunu hayatımızın her alanına, yani mesela bugün e, bir iş adamısın. İş adamlarıyla da oturduğumuz zaman diyor ki hocam diyor ben ticaret yapmam için diyor öyle bir ülkedeyim ki faizle iş yapmam lazım.
Klarnet çalabilirsin yani, bir şey olmaz.
Bankayla iş yapmam lazım. Yani bugün aynı şeyi Müslüman bir tüccar da bu sıkıntıda. İş yapacaksa banka var, post cihazı var, kredi kartları var. Yani e, bu işlerin içerisinde her alanda e, çok zor ama cennet bedava değil. Kesinlikle bugün bakın beş yüz bin TOKİ'ye e, TOKİ açıldı. İlk gün bir milyon adam müracaat etti. Dünyadaki TOKİ'yi almak bile bu kadar zorsa hadi aldın bitmiyor. yirmi yılda ödeyeceksin. Yani iki artı bir evi almak bu kadar zorsa cennet öyle bedavadan Allah kimseye cennet vermeyecek. Yüce Rabbimiz kazanabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Niye hocam cennet bedava?
İşte cennet bedavaysa o zaman
Niye bedava? Sorsana bana.
Niye bedava?
İçki içiyorsun, para veriyorsun değil mi? Kumar oynuyorsun, para veriyorsun.
Evet.
O yönden bedava.
Hayır, onu veriyorsun, para veriyorsun. Ama e, namaz kılıyorsun, bir şey yok. Oruç tutuyorsun, bir şey yok.
Tabii namaz, or doğru.
Para vermiyorsun. E
O yönden.
Namaz, oruç bunlar e, bedava şeyler ama e, tabii nefis nefisli olan şeyler.
bu yolda seni cennete götürüyor bedava işte.
Evet.
Sana karşına bir şey istemiyor ki.
Ne eğer eğer de eğer dediğimiz kadar kolay bir şey olsaydı e, bu alan komple dolardı, camilerimiz komple dolardı. Muhterem Müslümanlar, şimdi yüz altmış yedinci konuda kalmıştık. İmam Buhari Hazretleri Edebül Müfret kitabımızın yüz altmış yedinci konusunu büyükleri önde tutmak olarak bununla ilgili hadis-i şerifleri almış ki bu bizim için çok önemli. E, atalarımız bize yukarıdan aşağı bunu öğretti. Zaten dinimiz de bunu emretti. Anadolu insanının yaşantısı tamamen İslam'dan yoğrulma, örf ve adetlerimiz bile İslam'dan, hadis-i şeriflerden, ayet-i kerimelerden süzülmüş, örf adet oluşmuş. Yani hiç e, diyelim ilim bilmeyen bile örf adetlerimize sarılsa, bizim öz Anadolu'daki örf adetlerimize sarılsa, sarılsa e, hemen hemen işin yüzde yetmiş seksenini halletmiş olur. Şimdi tabi'in muhaddislerinden Hakim İbni Kays İbni Asım'dan rivayet edildiğine göre ashab-ı kiramdan olan babası Kays İbni Asım vefat edeceği sırada çocuklarına şöyle vasiyette bulundu. Allah'a karşı gelmekten sakının ve büyüklerinizi önde tutun. Zira bir topluluk büyüklerini önde tutarsa babalarını yaşatmış, onların izinden gitmiş olur. Şayet küçüklerini öne geçirip onları önder yaparlarsa büyüklerinin değerini düşürmüş olurlar diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine devam ediyor. Diyor ki mal mülk kazanmaya, onu meşru yollarla çoğaltmaya ve iyi işlere harcamaya bakın. Bakın, bak burayı bir daha önemli. Mal mülk kazanmaya, onu meşru yollarla çoğaltmaya ve iyi işlere harcamaya bakın. Çünkü servet cömert insan için bir şereftir ve insanı cimrilere muhtaç olmaktan korur. Aman ha, kimseden bir şey istemeyin. Ölüm anında evladına anlatıyor. Aman ha, kimseden bir şey istemeyin. Çünkü bu ancak çaresiz kalan insanın yapacağı şeydir. Yani daha hiçbir sağlığın yoktur. Yerden kalkamıyorsun. Ayağında sakatlık var. Elinde sakatlık var. Hiçbir şey yapamıyorsun. Artık tam çaresiz düşmüşsün. O zaman isteyecekse bir adam hani isteyecekse çaresiz adam odur. Elin tutuyor, ayağın tutuyor, sağlığın yerinde, her şey yerinde, istemeyeceksin. Gidip Allah'a tevekkül edeceksin, dua ederek sonuna kadar çalışacaksın. Ben ölünce kesinlikle bağırıp çağırarak ağlamayın. Zira sahabe de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ardından böyle bir şey yapmamıştır.
Yani sahabe efendilerimiz de bağırıp çağ en bağırıp diyelim bağırıp çağırarak ağlamak meşru olsaydı en layık olan kimdi? Peygamberimizin arkasından değil mi? Çünkü alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aleden, alemden göçtü gitti. Eğer bir bağırarak çağırır millet kendini yerlere atacaksa o zaman atardı. Onlar bile atmamışsa diyor ki sahabe de böyle bir şey yapmamıştır. Öldüğüm zaman beni Bekir İbni Vail oğullarının bilmeyeceği bir yere gömün. Çünkü ben cahiliye döneminde onlara haberleri olmadan çok zarar vermiştim diye e, buyuruyor. Şimdi muhterem Müslümanlar, zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bununla ilgili e, küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüzün hakkını gözetmeyen bizden değildir diye buyurdu hadis-i şerifte. E, evet, büyüklerimizi her zaman. Şimdi İslam'da büyük ve küçüklük şu şekilde. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, amcası Abbas, süt amcası var. E, onunla ilgili diyorlar ki e, sen peygamberden büyük müsün? Diyor ki ben ondan önce doğmuşum, o benden büyük diyor. Bak amcası ne kadar ince bir, ben ondan önce doğmuşum ama o benden büyük diyor. Bizim İslam dünyasında da gruplar vardır. İhtiyar zaten yaş olarak ileri giden demektir. Ama bir de şu vardır ki mesela nice alimler, alimlerin içerisinde böyle örnekler var. Küçük, genç, daha sakalları yeni terlemiş, devrin bütün alimleri onun önünde el pençe divan. Şimdi bu tip durumda değil. İlim girdiği zaman işin rengi değişiyor. İmam-ı Azam Efendimiz işte. İmam-ı Azam Efendimiz. Yani yaşadığı devirde genç ama altmış yaşındaki, yetmiş yaşındaki alimler İmam-ı Azam'ın önüne geldiği zaman çözülmeyen mevzuları İmam-ı Azam Efendimiz çözüyordu. İşte bu işin rengi de bu şekilde değişiyor. Ama Efendimiz bir hadis-i şerifte de buyuruyor ki bir gün bile büyük olsa, sizden bir gün bile büyük olsa ona hürmet edeceksiniz, abi diyeceksiniz. Yani bizden büyük olanlara her zaman hürmet etmemiz lazım. Bizim de hocamız derdi ki evladım sizde ilim olabilir, onlarda da tecrübe var derdi. Onların da o tecrübelerinden istifade etmek lazım. Yani ihtiyar insanın belki ilmi olmayabilir ama alanında bir tecrübesi vardır. O tecrübesiyle senin tecrübesizliğin, ilmin var, tecrübesizlik var. Onu o alanda e, hürmet edeceksin. Öğrenebileceklerimizi öğreneceğiz. Ama bir de şu var ki muhterem Müslümanlar, biz yaşımız alıyoruz, günden güne ihtiyarlıyoruz ya.
Allah Resulü'nün hadis-i şerifleriyle bir ömür sürmeye çalışırsak Allah bize izzet ve şeref de nasip edecek. Hikmet ve feraset de nasip edecek. Yani boş adam olarak bu dünyadan gitmemeye gayret edeceğiz inşallah. Yani Müslümanım diyorsak en azından Efendimizin hadis-i şeriflerinden haberimiz olacak. Namazlarımızı hiç olmazsa, hiç olmazsa günde bir vakit de olsa camide cemaatle namaz kılmaya artık dikkat etmemiz lazım. Zaten yaşı bir yerden sonra gelenlere beş vakitten aşağı camide olmaması lazım da, yani beş vakiti bir kere camide kılması lazım. Ama hiç dahi işi hala işte çalışıyor da zorunlu ama hiç olmazsa bir vakit camide olunması lazım. Hangi vakit hocam? Sabah namazı. Beş vakitten sabah namazı tavsiye edilir. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı ile ilgili buyuruyor ki sabah namazı şahitlidir diyor. Bak öğle şahitli demiyor. İkindi akşam yatsıya şahitli demiyor. Sabah namazı şahitlidir. Bir. İkincisi münafıkların en çok zorlanarak geldiği namazlar yatsı ve sabah namazlarıydı. Bak sabah namazı. Yine diyor ki sabah namazına kalkarken uyuşukluk yapanda münafıklık alameti vardır diyor. Çünkü münafıklar uyuşukluk yapardı sabah namazında. Çünkü onlar çok zorlanırdı. Biz de Müslüman olarak kesinlikle sabah namazı vakti mi? Alarmlar kurulacak. Bir alarm yetmiyorsa iki, üç, dört. Eve farklı bir saat alacaksın. O tepesinden vuran saatler var ya. Ne yapacaksın, edeceksin? Sabah namazına kalkacaksın. Aileni de kaldıracaksın. Ailen kalkmadı bir günah, sen kaldırmadın iki günah. Onların bir de günahı sana ekstra. Çünkü Allah'ımız ayet-i kerimede buyuruyor ki namazını kıl, ailene de emret. Erkeğin sorumluluğu var. Kadın veyahut da çocuklar istediği kadar kılmasın. İstediği hanımınızı kaldırırken yüzüne böyle elini suya soktun, şöyle elini su bir bardağa ya da bir suya soktun ya, onun yüzüne şöyle su atman diyor sadakadır.
Ailenin kendi...
Bak Allah su, şunu su, su atman sadakadır.
Nerede öyle erkek? <laughs> Atla göre ibadet.
Orada belki e, güzellikle kalkıyorsa kalktı. Kalkmıyorsa bu hamle yapılacak ona.
Hocam ertesi gün kapıyı kilitler.
Evet, şöyle bu hamle yapılacak.
Öyle yapamıyorsan öpeceksin.
E,
<laughs>
tabii onu ne yapacaksın edeceksin, tamam mı? O şeye kaldıracaksın yani inşallah. E, çünkü muhterem Müslümanlar e, o sudan belki anlık tiksinebilir ama cehennem ateşi daha kötü. Biz bugün e, her zaman bunu zaten söylüyoruz. Eşlerimize, çocuklarımıza seviyorum diyoruz. Adam diyor ki saçının teline dünyayı yakarım diyor. Böyle şarkılar yazmış. Saçının teline dünyayı yakarım. Tamam. Bu tarafta bu sevgi sözcükleri çok var. Aşkımlar, canımlar, daha laf bitmiyor. Çok laf var. Ama sen bu dünyalık mı sevdin onu ben sabah görürüm. Sabah görürüm. Sabah namazına eşini kaldırmıyorsan he, sen demek sadece bu dünyalık sevdin. Öbür tarafta bırak yansın diyorsun. Kaldırmıyorsan bırak orada yansın. Kendisi kalkmıyorsa Allah muhafaza, orada da inatlaşmamak lazım. Bunların da bak tekniği bu. Eğer eşlerimiz ve çocuklarımız Kapanma noktasında, ibadetler noktasında senle inatlaşıyorsa, kavgaya gidiyorsa hiç kavga etmeyeceksin onlarla. İnatlaşma yok. Tek taraflı Allah rızası için, bir de görevin olduğu için. Hanım, çocuğum, kızım artık daha yaşınız geldi. Yavaş yavaş tesettüre girmeniz lazım. Baba bunu hiç bırakmayacak. Evlat seksene gelse, baba yüze gelse.